Yeni bir günden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Merve, kanalıma hoş geldiniz. Şu camları kapatayım, dışarıdan ses gelmesin. Biz geçen gün bir kahve makinesi almıştık. Bu Philips'in Lattego 12 çeşit kahve makinesinden sipariş verdim. Çok sarsıldınız. Neyse, trafikteyim. Gittim eve, açtım kutuyu. Kutuda kırmızı etiket yoktu. Yani onu sonradan fark ettim ben olmadığını. Bir de makinenin bir yerinde el izi vardı. Bu 12 çeşit kahve özelliğini yazan etiket kısmı da yok makinede.
Ya, <laughs>
Huylandım yani, oturdum YouTube'dan bütün kutu açılımlarını izledim. Hiçbirinde öyle bir sorun yok. İnternetten de sipariş etmedim ben ki hani herhangi bir sorun olmasın diye. Teşhir ürün başıma gelmesin <laughs> diye. Sabah oldu ama gece böyle aşırı sinirlendim yani, hani niye böyle bir şey yapıldı? Neden teşhir ürün gönderildi? Bu teşhir mi? Bu ne? Neden bunda şu yok, bu yok falan. Kendi kendimi yedim. Makineye parçalarını olduğu gibi mutfakta bıraktım, sinirlendim, çıktım. Bugün tekrar gittim. Beren'i babasının yanına bıraktım. Dedim hani bir tartışma yaşanırsa şahit olmasın diye. Çünkü o kadar sinirli bir şekilde gittim yani. Anlattım dedim. Allah'tan kameraya çekmiştim yani kutu açılımını yaparken. Onu gösterdim. Dedim bu yok, şu yok. Şurası şöyle, burası böyle falan. Onlar dediler ki hani tamam dediler. Hani herhangi bir zorluk çıkartmadılar. Bir de bu arada zaten aradılar şeyi, diğer şubeyi, bize teşhir ürün göndermişsiniz diye. Onlar dediler ki hani teşhir ürün göndermedik. Depodan aldık. Ama işte depodan alınmışa benzemiyordu yani. Neyse, tekrar artık yenisini verdiler. Sağ olsunlar, ilgilendiler. Çünkü böyle durumlarda bazen zorluk çıkartıyorlar biliyorsunuz. Yok orası, yok şöyle değil, yok böyle değil, yok işte bilmem ne, biz bunu bir inceleyelim falan filan. O şeye girmedim. Tekrar oradayken de hatta ben açtım makineyi, baktım içinde, dedim hani <laughs> herhangi bir yerinde bir sorun var mı yok mu diye. Onlar da açtılar. Tamam, herhangi bir sorun yok. Makineyi aldım. Şimdi eşimin iş yerine gidiyorum. Oradan da Beren'i alıp eve geçeceğim. Yalnız arabayı dün yıkadım. Biliyorsunuz beraber yıkadık. Sonuç, bugün bir yağmur, bir rüzgar, bir toz. Çok üzüldüm ya. O kadar <laughs> emek verdim, yıkadım. Gitti yani. Neyse, temiz arabanın üstüne yağmış oldu en azından. Camlarım falan böyle pis. Çok sinirliyim yani, gerginim şu an. <laughs> Size de olayı anlatayım dedim. Eğer başınıza böyle şeyler gelirse, bu da sabit durmuyor. Heh, tamam. Eğer başınıza böyle şeyler gelirse, yani siz siz olun, gidin hakkınızı arayın.
Kabullenmeyin. Yani o kadar para veriyorsunuz. Teşhir ürün niye alayım ben yani? Az para değil. Böyle. O zaman evde görüşürüz. Bakalım Beren ne yapıyor? Gidelim. O da zaten beni bırakma anne, beni bırakma. Sanki çocuğu yani <laughs> duyan da bir yere bırakıyormuşum gibi. Babasının yanına bıraktım. Ona rağmen üzgündü, mutsuzdu. Bakalım ne yaptılar. Babası ona ne yaptı? Şuradan da girelim. Burada da park yeri bulmak sıkıntılı. Bir park yeri bulalım, park edelim. Ben de kapatayım. Buldum. Ha, şanslıyım, inanamıyorum. Park yeri buldum. Hoppa. Evet. Bakalım Beroş ne durumda? Beren, sıkıldın mı ben yokken? Hı? Sıkıldın mı, sıkılmadın mı? Hadi Ikea'ya gidelim mi? Hadi Ikea'ya gidelim Beren. Koçtaş'a da gideriz.
Hadi gidin, benim bir işim var, onu yapacağım ben.
Hadi Beren, gidiyoruz biz. Hadi Ikea'ya gidelim. Evet, biz şimdi Ikea'ya gitmeye karar verdik. Ben Ikea'ya gidelim. Oradan bir de Koçtaş'a uğrarız belki. Sonra da eve geçeriz. Hadi Ikea'da görüşürüz. Biz Ikea'ya geldik Beren'le. Şimdi gidelim bakalım Ikea'da neler var. Ne zamandır ben de girmiyordum. Alacağım birkaç tabak falan olabilir. Onlara bakacağız. Hadi bakalım gezelim. Gel bakalım.
Ne? Orada bir şey neredeydi? Sen oraya götürür müsün oraya?
Tamam, götüreceğim seni oraya.
Ya. Götürsen.
Ay, şu çerçeve güzelmiş. Bekle Beren. Sen otur oyna, ben de dolaşayım o zaman, olur mu?
Anne maymun.
Bak burada bak. Bak hani Arda'yla Kayra'da da bunlardan vardı ya, bak bunu kurup trenin üstünde gezebilirsin.
Hayır, maymun istiyorum.
Maymun mu? Maymun mu olacak illaki? Maymun yoktur belki de. Ha? Maymun mu arıyoruz?
Maymun.
Ama kalmamış olabilir.
Niye bakıyoruz şimdi? Sen biraz oyna, çağırdığımızda
Neyse açacağım şimdi. Çok güzel.
Şundan istiyorum bir tane şu büyüklükte. Bunun fiyatı da 270. Aslında bu mutfak için çok güzel. Hepsi çok güzel ama burası da tam böyle bizim yazlık için. Çok güzelmiş. Şunu beğendim. Aslında yazlık için ideal olan bir bu. Çok güzel duruyor balkona. Bir de bu. Bizim balkon için çok güzel olur. Bunun fiyatına da bakacağım bir. Bu ne kadarmış? Sandalyeler 1500 lira. Masa. Neyse fiyatını göremedim. Yani yazlık için çok güzel olur. Ikea'ya bayılıyorum gezmeye. Şimdi Beren de oyun oynadığı için rahat rahat gezebiliyorum. Neyse ben alacağım bir iki bir şey vardı. Onları göremedim. Ondan sonra zaten tekrar çıkarız. Bence fikir olabilir. Takım olarak almaktansa parça olarak almanız daha kullanışlı oluyor. Böylece istediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz. Şuraya bakın ya. Çok güzel değil mi ya? <laughs> Çok pahalı.
Uygun. Ya şu yapay bitkiler o kadar pahalanmış ki. Yani 3-4 dal bir şey. Bakayım sepetiymiş. Bu ne kadarmış? 1000 lira. Neyse ben Beren'i alayım. Ondan sonra da Koçtaş'a giderim artık. Herkese merhaba. Geçen gün alışveriş merkezine gittiğimizde bazı şeyler almıştım. Onları gösteremedim geldikten sonra. Önce Ikea'ya uğradık. Ikea'da aradığım bir iki bir şey vardı. Onları bulamadım. Sonra Koçtaş'a gittik. Koçtaş'ta açamadım. Sonra da zaten Beren huzursuzluk yaptı. Bir iki yere daha uğrayıp bir şeyler aldık. Eve geldik. Şimdi size aldıklarımı göstereyim. Ben çok beğendim. Şimdi önce şunu göstereyim. Bunu Flo'dan bu beyaz spor ayakkabı boyasını aldım. Belki bilenleriniz vardır içinizde mutlaka da ben bunu yeni keşfettim. Bu çok güzel. Fiyatı da 40 lira. Şunu şuraya koyayım. Şimdi şöyle Marks and Spencer'dan bir tane çok güzel bir bluz aldım kendime. Laciverti zaten seviyorum. Şöyle koyalım. Bu çok şık bir şey. Çok güzel. Sonra şöyle transparan simli bir tane bluz aldım. Güzel. Yani bunu siyah ip askılı elbiselerle düşünüyorum. Çok güzel olur. Onun içine de şöyle bir yine siyah bir astar niyetine giyerim diye şöyle bir bluz aldım. Aldıklarım bu kadar. 3 parça şey aldım. Bir tane de geçen yazlığa gittiğimizde lacivert bir pantolon almıştım. Onunla da çok güzel olur. Ama şuna bayıldım. Şuna bayıldım. Çok güzel duruyor yani. Bunu biraz sonra deneyeyim, göstereyim üstümde. Hazır deri taytım varken şu şekilde giyeyim, göstereyim. Şahane bir şey. Ben çok beğendim. Seviyorum zaten böyle tül transparan şeyleri. O yüzden hoşuma gitti. Öyle. Hadi ben şimdi şunları deneyeyim de göstereyim size de. Şimdi size şöyle göstereyim. Yakından göstereyim. Bakın şöyle. Kendinden simli. Çok güzel. Çok beğendim bunu. Yani her şeyle kombinleyebilirsiniz bunu. Ben şimdi şöyle üstümde deri tayt vardı. Onunla kombinleyeyim dedim. Ama şey olarak gayet her şeyle uyumlu olabilecek bir şey. Çok güzel.
Diğer bluzu denememe gerek yok. O normal zaten. Bir askılı. Merak ettim. Siyah, açıkta siyah askılı bir elbisem varsa bir de onunla denemek istiyorum. Yoksa size gösteremem. Elbisem var mı? Yok mu? Şimdi bir tane kombin yaptım. Ben böyle seviyorum. Bir de beyaz ayakkabılar da güzel oluyor zaten. Baharda rahat bir şekilde bir yere gideceğiniz zaman giyebilirsiniz. Yanınıza da bir tane trench coat alırsınız. Akşam dışarıda olacaksınız mesela. Tabii şu içindeki takıları görmeyin şu an. Onları çıkartmaya vaktim olmadı. Ve trench coat'un şöyle kollarını kıvırdığınız zaman daha bir güzel duruyor. Çantanızı aldığınız zaman gayet hem rahat hem böyle şık her yere gidebilirsiniz. Bence güzel. Şimdi size bir de kotla deneyeyim. Kotla da görün. Kotla da çok güzel duruyor. Yani her türlü yakışıyor yani. Evet, bu da kot pantolonla olmuş hali. Kotlarla da çok güzel duruyor. Yine hem spor hem şık bir görüntü oluşturabiliyorsunuz. Ben bunu da çok beğendim. Şöyle de göstereyim size. Üstünüze gerekirse bir ceket de alabilirsiniz. Bir tane blazer'la güzel duruyor. Şöyle söyleyeyim. Elinizdeki her şeyle değerlendirebilirsiniz. Bunlar benim o kadar eski çantalarım ki yani sürekli 7/24 gereksiz bir şekilde alışveriş yapan bir insan değilim. Gerektiği zaman alışveriş yaparım. Hoşuma giden bir şey olursa alışveriş yaparım. Hani illa almak için almam. Bakın böyle de gayet güzel oldu. Ya bu benim tarzım. Ben seviyorum böyle spor, şık, hepsini karıştırıp bir şekilde hani avantgard giyinmem, sevmiyorum. Daha çok spor, onlar, bol pantolonlar, elbiseler. Elbiseleri çok seviyorum. Özellikle basic, küçük elbiseleri çok seviyorum kullanmayı. Bunları artık giyer giyer çıkarız Allah kısmet ederse. Şimdi gördüğünüz gibi ben buradaki halıyı kaldırmıştım şöyle kenara. Burayı bir güzel sileyim. Ondan sonra da iftar vakti geliyor. Yemeğe başlayalım. Eşim yok. Beren'e bir çorba hazırlayacağım. Kendime ayrı bir çorba yapacağım. Ve iftarımızı açacağız. Ben hemen buraları toparlayayım. Üstümü değiştireyim. Sileyim burayı da. Sonra yine görüşürüz.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head. I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test. I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions. I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When I'm with you I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever.
Sahur için pişi hazırlayacağım. Bir tane yumurtamız var. Bir su bardağı yoğurdumuz var. Bir paket kabartma tozumuz var. Tuz ve unumuz var. Bu pişi çok güzel oluyor. Puf puf da kabarıyor. Küçük parçalar halinde yapın. İsterseniz büyük yapın. İsterseniz içini doldurarak yapın. Şahane oluyor. İnşallah yarına da çok fazla susatmaz kızartma olduğu için. Ben hemen pişinin hamurunu yapmaya başlıyorum.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away.
As you fade away.
Hamurumuz hazır. Böyle çok cıvık olmayacak. Kıvamı bu. Şimdi sahur vaktine kadar bu şekilde böyle biraz dinlensin. Sahurda da bir güzel kızartalım.